Kur'an'da geçer. Şunu bir anlatabilir misiniz? Siz onları ölü bilirsiniz, oysa ki onlar diridirler. Nedir anlamı?
Bu tabii şöyle e, şehitlerle ilgili geçen bir ifade bu. Yani Allah şehitler der ki daha Allah yolunda öldürülenler diye bir ifade geçiyor. E, Allah yolunda öldürülenleri ölüler e, saymayın. Onlar diridirler. Yani Allah katında rızıklandırılmaktadırlar diyor. Tabii ki bu e, Allah alem, yani Allah daha doğrusunu bilir. Bi, e, biyolojik manada bir dirilik değil. Manevi anlamda bir rızıklanma, manevi anlamda bir dirilikten bahsediyor. Allah yolunda öldürülmeyi, gerçek manada Allah yolunda öldürülmeyi, yani bugün işte ben Allah yolunda cihat ediyorum diye insanları katletmek değil. Gerçek manada o gün Müslümanlar zulme uğradığı zaman Müslümanları korumak için, kurtarmak için savaşıp da Allah yolunda malıyla canıyla savaşıp öldürülen insanlar ifade ediliyor daha çok.
Şimdi şehit dediniz de hani mesela bu terör saldırılarında yaşamını kaybeden ve şehitlerimiz olarak ifade ettiğimiz kişileri de bu Kur'an'da geçen bu ifadenin içine dahil edebiliyor muyuz? Yoksa tamamen o spesifik sizin bahsettiğiniz...
Şimdi şöyle şehitlik, yani şimdi şöyle Kur'an-ı manada bir şehitlik var. Yani e, Allah yolunda öldürülme var. Bir de bizim daha çok e, kültürel manada kullandığımız diyelim veya milli manada kullandığımız bir şehitlik kavramımız var. Biz tabii ki e, işte teröre karşı mücadele eden e, işte emniyet güçlerimizin, askerlerimiz bu yolda öldürüldüğü zaman bunların Allah katında gerçekten şehitlik mertebesinde olmasını ümit ederiz. Ama bununla ilgili bir garanti yok tabii ki. Allah bilir bunu. E, Allah değerlendirir. Aynı şekilde şöyle bakın, Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinde özellikle geçer. Ee, Hazreti Peygamberle birlikte inkarcılara karşı savaşan insanlar bir kısım ganimet için savaşıyorlar ve öldürülüyorlar orada. Onların da şehit olduğunun bir garantisi yok. Dolayısıyla bu gerçek manada ihlaslı bir şekilde, samimi bir şekilde Allah yolunda savaşıp öldürülen insanları ifade etmek için kullanılan bir şey bu Kur'an-ı manada.
Anladım, anladım.
Diğeri bizim daha çok hani duygularımızla e, ifade ettiğimiz bir şey, ümit ettiğimiz bir şey. Öyle olmalarını ümit ettiğimiz bir şey. Ama
Peki direkt cennetlik mi oluyor şehitler?
tabii ki şehitler cennetlik oluyor, Kur'an-ı Kerim'de anladığımız o.
Ama sizin yine sizin bahsettiğiniz manadaki şehitlerin...
Ee, evet. Evet ama bunun tabii ki dediğim gibi ölçüsünü Allah biliyor. Yani kimi o şekilde değerlendireceğini Allah biliyor.
Hı hı.
Yani peygamberin yanında savaşmak bile, bakın o çok önemli nokta. Yani peygamberin yanında savaşmak bile insanı şehit yapmayabilir. Neden? Çünkü e, siz paralı askersinizdir bir manada. Ganimet için savaşıyorsunuzdur. Peygamberin yanında yer alıyorsunuzdur ama para için öldürülmüşsünüzdür bir manada yani.
Peki yine bir izleyici sorusu. Aylin Hanım diyor ki ruh hakkında ne biliyoruz? Kur'an'da ruh için ne deniyor? Nasıl tanımlanıyor? Yani ışık varlık mı olacağız?
Şimdi şöyle, ahirette mi e, nasıl olacak bu?
Yani ruha dair ne biliyoruz?
Evet, yani şimdi Kur'an-ı Kerim'de ruhtan...
Yani şimdi filmlerde, özür dilerim. Hani filmlerde, dizilerde falan nedir? Böyle ruh birden hop diye çıkar. Böyle bir şey var mı?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ruhtan size az bir bilgi verilmiştir diyor. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde ifade ediliyor. Ruhla ilgili çok fazla bilgi yok. Ee, Hazreti Adem yaratıldığı zaman Allah ona kendi nefsimden, kendi ruhumdan üfleyeceğim diye bir ifade geçiyor.
Ee, insanın manevi boyutunu, işte duygularını, düşüncelerini, inançlarını vesairelerini e, ifade eden bir şey bu. E, dolayısıyla ruhun mahiyetiyle ilgili aslında çok fazla detay yok. Hatta bazı tartışmalarda ruh ve beden tek bir cevher midir, tek bir öz müdür, yoksa iki ayrı öz müdür, birbirinden ayrı mıdır, bir midir şeklinde tartışmalar da var literatürde. Ama Kur'an-ı Kerim'de ruhla ilgili çok fazla detay yok e, açıkçası. E, ama şunu biliyoruz ki ahirette diriltildiğimiz zaman biz e, bedenimizle birlikte diriltileceğiz ve dünyadayken sahip olduğumuz ruhumuz da tekrardan o bedenimizle buluşacak ahirette ve tekrardan varlık kazanacağız orada.
Tamam, o buluşma anına dair o zaman şu soruyla da birleştireyim. Ee, ölen mesela beş yaşındaki çocuk ve kırk yaşındaki bir adam yine aynı yaşlarda, e, aynı cinsiyetlerde mi? Ya da hani bedenen e, hani çok sağlıklı olabilirsiniz ama olmayabilirsiniz. Yani tam o birleşme, buluşma nasıl gerçekleşecek ruhla bedenin?
Şimdi şöyle, e, Kur'an-ı Kerim'de insanların e, ahirette diriltildikleri zaman e, hangi yaşlarında olacaklarıyla ilgili bilgi yok ama literatürde işte otuzlu yaşlarda böyle bir genç e, yaşta olacağıyla ilgili ifadeler geçiyor. Ama tabii şunu bilmek lazım. Şimdi cennet öyle bir yer ki dünyada mesela doğuştan kör olan insanlar var, doğuştan sakat olan veya daha sonradan sakatlanan insanlar var. Allah'ın bir imtihanı bu, büyük bir imtihan yani sağlıklı imtihan edilmek gerçekten. Ama ahirette tabii ki bu insanlar kör olarak e, yaratılmayacaklar veya sakat olarak yaratılmayacaklar. Cennete giderlerse şayet Allah onları sağlıklı insanlar olarak var edecek ve cennet nimetlerinden istifade etmelerini sağlayacak. Çünkü onların imtihanı dünyadaki imtihanlarıydı. Yani onlar e, ahirette de sakat olarak devam edecekler. Sonsuz bir imtihan söz konusu olur ki ahirette imtihan diye bir şey e, yok. Dolayısıyla dünyadaki imtihanlarıydı. O imtihanlarını sabırla, Allah'a tevekkülle, Allah'a inanarak, güvenerek veren insanlar cennette mükafatlandırılacaklar sağlıklı bir şekilde, güzel bir şekilde.
Aslında cennet, cehennem hani çok böyle ruhani ifadeler. Hani orada bedene sahip oluyor olmak ee, ne kadar bununla örtüşebiliyor ki?
Yani aslında onu çok yadırgamamak lazım. Biz biraz kendi algılarımızı bu konuda e, farklı tutuyoruz bence. Ondan kaynaklanıyor. Yani şöyle düşünmek lazım. Şimdi dünya hayatında yaşıyorken bu dünya sonsuz olsa bir bedenimizle ve ruhumuzla yaşıyoruz.
Hı.
İstifade ediyoruz. Yani işte meyvelerden istifade ediyoruz, sebzelerden istifade ediyoruz. İşte ne bileyim kimi hayvanlar, binek hayvanı mesela işte onları kullanıyoruz veya kimiyle tarlayı sürüyoruz vesaire. Yani etrafımızda emrimize verilmiş sayısız nimet ve imkan var. Eşimiz, dostumuz var, onlarla ilişkilerimiz var. Dolayısıyla ahirette de aynı şekilde bunun yaşanmasının e, anlaşılmaması aslında biraz garip. Neden bedensel olarak yaşanması ki yaşanacağı geçiyor? Çünkü köşklerden bahsediyor. İnsanların e, atlastan, ipekten elbiseler giyeceğinden bahsediliyor, takılardan bahsediliyor veya koltuklarda oturacağı bahsediyor. Nehirlerden, ağaçlardan, meyvelerden, lezzetten bahsediliyor, içeceklerden. Yani hep, hepsi bunların ancak biyolojik varlık varsa gerçekleşebilecek e, hadiseler.